İYİ Parti grubu adına öneri üzerine söz talebi Muğla Milletvekili Metin Ergun'a aittir. Buyurun Sayın Ergun.
Sayın Başkan, muhterem milletvekilleri, İYİ Parti grubu adına söz almış bulunuyoruz. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Suriye'de Alevilere karşı yapılan katliamda hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Bu alçak katliamın faillerini de lanetliyorum. Mübarek Ramazan ayında kadın, çocuk, yaşlı demeden yüzlerce insanın katledilmesi asla ve asla kabul edilemez. Muhterem milletvekilleri, tarih boyunca inanca dayalı nefretin ne tür felaketlere yol açtığını biliyoruz. Komşumuzda yaşanan bu tip insanlık suçlarına sessiz kalamayız, kalmamalıyız. İktidar eğer iddia ettiği gibi Suriye yönetimi üzerinde bir nüfuzu var ise bu katliamın sorumlularının tespit edilmesi ve yargılanması için gerekli adımları atmalıdır. Aynı zamanda iktidar benzer saldırıların tekrar yaşanmaması için uluslararası toplumu harekete geçirecek diplomatik girişimlerde bulunmalıdır. Unutulmamalıdır ki inanca dayalı gerilimler sadece Suriye ile sınırlı kalmaz ve bölgeye yayılma istidadı taşır. İşte tam da bu yüzden Türkiye olarak gerekli tepkiyi göstermemiz, tedbirleri almamız gerekmektedir. Bütün Orta Doğu bölgesinde farklı inanç gruplarının barış içinde yaşaması için devletlerin her türlü nefret söylemine ve ayrımcı politikaya karşı net bir tutum takınması şarttır. Çünkü bu tip gerilimler bölge halklarına kan ve gözyaşından başka bir şey getirmez. Sadece ve sadece bölgede emelleri olan emperyal güçlerin menfaatlerine hizmet eder. Muhterem milletvekilleri, Suriye'de Alevilere yönelik bu katliam, Suriye'nin toplumsal yapısındaki kırılganlıkları bir kez daha göstermiştir. Bu nedenle gelecekte hazırlanacağı ifade edilen Suriye Anayasası, inanca ve etnik kimliklere değil, ortak bir vatandaşlık esasına dayalı olmalıdır. Suriye'nin toprak bütünlüğünü korumak ve toplumsal kutuplaşmayı artıran saldırıları engellemek hepimizin sorumluluğudur. Alevilere yönelik katliamları görmezden gelmek daha büyük felaketlere yol açabilir. O yüzden bu katliamın failleri hesap vermelidir. Konuşmama son verirken hepinizi saygılarımla selamlıyorum.
Öneri.